Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 5. sınıf sosyal bilgiler güzel ülkem konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, videomu başlamadan önce söyleyeyim. Siz bu güzel ülkemizin neresinden olduğunuzu ve bizi neresinden takip ettiğinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Güzel ülkem. Doğal varlık. Zaman içinde doğal olaylar içinde kendiliğinden oluşmuş varlıklara doğal varlık denir. Örneğin Pamukkale Denizli'de, Peri Bacaları Nevşehir'de, Kuş Cenneti Balıkesir'de, Manavgat Şelalesi Antalya'da, Ayder Yaylası Rize'de, Ihlara Vadisi Aksaray, Ölüdeniz Muğla'da, Damlataş Mağarası Antalya'da. Tarihi varlık. Geçmiş uygarlık ve insanlar tarafından yapılan eski kalıntı ve yapılara tarihi varlık denir. Örneğin Efes Antik Kenti İzmir'de, Topkapı Sarayı İstanbul'da, Ayasofya İstanbul'da, Sümela Manastırı Trabzon'da, Cumalı Kazık Evleri Bursa'da, Nemrut Heykelleri Adıyaman'da, Aspendos Tiyatrosu Antalya'da, Mevlana Türbesi Konya'da, İshak Paşa Sarayı Ağrı'da, Kız Kulesi İstanbul'da, Kız Kalesi Mersin'de, Selimiye Camisi Edirne'de, Çatalköy Konya'da, Truva Çanakkale'de. Not: Ülkemizdeki tarihi eserlerin korunması ve tanıtılmasında yetkili kurum Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. UNESCO, Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kurulan UNESCO'da dünyadaki önemli eserleri miras listesine alarak koruma altına almıştır. Not: Arkadaşlar, bu sınavlarda falan önünüze çıkabilir. Bunu bir yere not alabilirsiniz. Türklerin en eski halısı Pazırık'tır. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Bir de yorumlarda bu güzel ülkemizin neresinden bizi takip ettiğinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz.